Umur Talu'yla bizim mesleğin duayeni, büyük üstadı Umur Talu'yla birlikteyiz. O artık gazetecilikten daha çok kitap yazmaya yöneldi. Mesleği bu alanda sürdürüyor ve Senin Adın Corona Olsun isimli çok önemli, çok değerli günümüze ve aslında salgınların tarihine de ışık tutan bir kitap yazdı. Çok değerli bir konuk, hoş geldiniz. Sayın Talu, Ee, söyleşi talebimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba, kolaylıklar.
Zira e, bütün dünyanın konuştuğu, herhalde şu anda kullandığımız, bütün dünyanın kullandığı, en çok kullandığı kelime korona virüsü ve salgın ve pandemi kelimeleri. Ee, öncelikle e, neden böyle bir çalışma, neden salgınlara böyle bir merak? Zira yüz yıllık bir salgın tarihini inceliyorsunuz bu kitapta.
Ee, yani merak çok eski bir doksan beş doksan altıda bir kitap okuduğumda o merak başlamıştı. Ee, Laurie Garrett'in, gazeteci ama aslında bakteriyolog.
Hı.
Ee, o beni çok etkilemişti ve salgınların, e, bundan sonra zaten adı da oydu, bir sonraki salgın. Salgınların insanlığın, tarihin ve tabiatın ne kadar asli bir parçası olduğunu ilk orada gördüm.
Pek çok ders var kitabınızda. bin dokuz yüz on sekiz tabii İspanyol gribi bir numaralı olay. Bugüne benzeyen bir olay. Bugünden de daha şiddetli belki de bir.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, nasıl bir karşılaştırma yaparsınız?
Aslında acıyla ama aynı zamanda hayranlıkla da baktığım bir dönem haline dönüştü.
Hı hı.
Çünkü yani bugünle karşılaştırdığımızda karşılaştırılamayacak kadar heyecanlı, kötü, felaketlerle dolu ve çaresiz bir dönem. Hem büyük bir dünya savaşı, insanlık gazı keşfetmiş ama antibiyotiği keşfetmemiş. Yani gazla öldürmeyi biliyor ama antibiyotikle kurtarmayı daha keşfetmemiş. İşte Sovyet devrimi oluyor, mütareke oluyor, imparatorluklar parçalanıyor. İşte Versailles, Mondros bildiğiniz şeyler. Ee, burada İstiklal Savaşı başlıyor. Yani on sekiz yirmi arasındaki olayları düşün. İrlanda ayaklanması, Spartakistlerin ayaklanması.
Hı hı. Almanya'da.
Yani evet, yani inanılmaz şeyler. Bütün her yerde devrim karşı devrim gelgitleri. Hindistan'da e, ayaklanmalar ve bağımsızlığın ilk ateşinin o günlerde yakılması. Yani e, tabii tabii çok çarpıcı, yani müthiş bir dönem.
Rusya'da devrim onu. Ee, salgın bütün bu gelişmelere eşlik eden bir hikaye değil mi? Hep e, tarihin koridorlarında.
Yani aslında bugünden baktığımızda şöyle diyoruz. Salgın ateşkesten birkaç ay önce başladı. Ama o gün baktığınızda salgın başladığında ateşkesin olacağını bilmiyorsunuz. Biz bugün biliyoruz ama o gün bilmiyoruz.
Hı.
Dolayısıyla salgın ateşkesi ne kadar hızlandırdı.
Hı.
Almanya'nın teslim olmasını, ki Almanya çok avantajlıydı. Rusya cephesi artık onun için bir risk değildi.
Hı.
Bütün ordularını batıya kaydırmıştı.
Hı.
Dolayısıyla bu kadar avantajlı bir Almanya nasıl diz çöker hale geldi? Tabii ki Amerika'nın, Amerikan askerlerinin gelişiyle.
Hı.
Ama o geliş işte zaten virüsü getiriş oldu.
Değil mi?
Kansas'ta başlayan virüs Brest limanından girdi ve bütün Avrupa'ya yayıldı.
Enteresan bir şey daha da, bir tespit, gerçekten beni çok etkileyen bir tespit. O dönem Versay Antlaşması imzalanırken Paris'te Amerikan Başkanı Wilson bu hastalığa yakalanıyor ve belki de Nazizmin yükselmesine neden olan Versay Antlaşması farklı bir yöne doğru gidecekti diyorsunuz.
İki defa Avrupa'ya geliyor.
Hı hı.
Ee, işte artık Paris masa kurulmuş. Orada e, Sevr de zaten oraya gelecek ama öncelikle Avrupa'da Fransa Almanya'nın işini bitirmek istiyor.
Hı hı.
Ee, işte Wilson çok hastalanıyor ama masadakilerin hepsi zaten bir şekilde bu İspanyol gribine bir çarpılmışlar. Lloyd George İngiltere'de ciddi yatmış hasta. Clemenceau biraz hastalanıyor. Ee, zaten Osmanlı tarafına belki sonra geliriz.
Geleceğiz.
Harold Wilson, şey Wilson da e, orada otelde müthiş delirecek raddede hastalanıyor. Çünkü işte bildiğimiz korona benzeri şeyler, ateşler, öksürükler, boğulmalar, çok ciğerlerin hemen hasar alması. Ve deniyor ki yani Wilson o masada daha kuvvetli, sağlıklı durabilseydi, e, nitekim Avrupa hatta Osmanlı için de öngörülecek şeyler daha farklı olabilirdi. İşte Fransa'nın Almanya'yı ezme e, tutkusu orada yerini buluyor ve Versailles'in şiddeti bir de bin dokuz yüz yirmi dokuz kriziyle daha sonra birleşince e, Hitler'in önünü açıyor diyelim, Nazilerin önünü, ki öncesinde yine bir milliyetçi bir hazırlık var Almanya'da, onun üstüne onlar geliyor.
Evet. Hı hı.
Anadolu'da da o sırada hani sadece düşmanla, işgalciyle mücadele etmiyorsunuz. Yani e, İspanyol gribinin adı İspanyol gribinin adı çok az geçiyor ama işte tifüs var, dizanteri var, frengi var, verem var.
Müttefikler.
Bütün bunlarla mücadele eden de üç yüz beş yüz tane doktor var en fazla.
Hı. Hı hı.
Ee, bunların bir bölümü mebus oluyor bin dokuz yüz yirmide. on beş tane birden mecliste doktor oluyor yani o kadar önemli.
Hı.
Bandırma vapurunda üç doktorla gidiyor Mustafa Kemal Samsun'a. Ve ama Cumhuriyet yola çıktığında resmen üç yüz üç yüz elli tane doktoru var sadece.
Sanıyorum e, E, Sultan Reşat'ın ölümü de e, virüs nedeniyle ve e, Vahdettin'in tahta gelmesi de buna bağlı. Osmanlı'nın da kaderini değiştiren bir virüs değil mi?
E, çok, çok, çok şöyle bir şey var yani paralel düşündüğünüzde Mustafa Kemal Vahdettin'le e, Almanya'ya, işte Berlin'e ve başka yerlere gidiyor.
Hı hı.
E, İkinci Wilhelm'in davetlisi olarak Vahdettin o sırada veliaht.
Hı.
E, aralarında bir yakınlık da oluşuyor o seyahatte.
Hı hı.
Sonra oranın dönüşünde böbreklerinden rahatsızlanıyor Mustafa Kemal. Önce Viyana'da bir, önemli bir doktora gidiyor ki kitapta o doktorun hikayesi de var. Yani e, daha sonra da Karlsbad'a e, yollanıyor.
Evet, evet.
Karlsbad bugünkü Karlovy Vary. O zaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu içinde, e, şimdi Çek Cumhuriyeti sınırları içinde, Sinema Film Festivali ile de ünlü bir yer.
Hı. Evet.
E, işte orada Kaplıca'ya gidiyor, tedavi görüyor ki işte yine kitapta oradan hemen bir hareket ediyoruz geriye. otuz üç sene önce Karl Marx'ın kızıyla birlikte tedavi gördüğü, hatta üst üste birkaç defa geldiği bir yer. Ee, Mustafa Kemal'den üç üç yıl, evet üç yıl önce aynı yerde Freud kalıyor, aynı otelde.
Freud var galiba değil mi? Freud da burada. Hı.
Ee, onun yazdığı mektuplar var orada, çok memnun.
Hı.
Ee, oradan Viyana üstünden, hem Mustafa Kemal oradayken Sultan Reşat'ın öldüğü haberi geliyor. Ve Viyana üstünden dönecekken işte kendi o Karlsbad günlüğü kitap olarak da yayınlanmış.
Hı.
Onun son bölümü Viyana'da yeni bir günlüğe başlıyorum diye başlar. E, hasta kalktım, kırgınlık var üstümde ve İspanyol gribidir aslında. E, o yüzden hemen dönemez.
Ama kurtuluyor. Ama o kurtuluyor.
Tabii ki. Kurtuluyor, hatta ikinci defa yakalandığı da iddia edilir. Yani Samsun'dan önce İstanbul'dayken e, o yüzden çok sayıda doktor gelip gider ve nitekim Bandırma vapurda önce dezenfekte edilir.
Hı.
Ondan sonra üç doktorla birlikte binilir yani bütün o heyet. Doktor tabii hem Anadolu için önemlidir ama hem o geminin yolculuğu için de önemlidir o doktorlar.
Hı.
Biz onu anca bugün daha iyi belki idrak edebiliyoruz.
Evet.
E, Vahdettin geçtiğinde işte sebep İspanyol gribi denir Sultan Reşad'ın.
Hı hı.
Yaşlıdır zaten ölümüne.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda hani Mustafa Kemal de bir e, Vahdettin'le yakınlığından dolayı o dönem için belki iyi bir görev beklemektedir. Fakat Vahdettin Ahmet İzzet Paşa'yı sadrazam yapar.
Hı.
Yine orada salgın ve grip geliyor. E, Paşa hasta düşer yatağına ve Wilson nasıl orada yatıyorsa Paris'te, burada da Osmanlı sadrazamı İspanyol gribinden muzdariptir. Ee, Yaşar Paşa ama hani Osmanlı'nın imzasına karar veren Savaşa sokan padişah İspanyol gribinden ölmüş, teslim eden sadrazam da İspanyol gribinden zor kurtulmuştur.
Hı hı. Sadrazam.
Bağımsızlık Savaşı da yine İspanyol gribiyle temas etmiş bir paşayla başlar.
Adını da söyleyelim.
Mustafa Kemal'le tabii ki.
<chuckles>
<laughs>
İnanılır hikayeler değil. O dönemki, o dönem alınan önlemleri düşünüyorum şimdi. Gemide doktor, dezenfektasyon, e, sonra mesela Türk halkının bir kolonya kullanma alışkanlığı vardır. Değil mi?
Tabii tabii bu
seksen derece alkol. Bunların hepsi bu hikayelerden örülerek gelen alışkanlıklar.
yani şimdi a, a, biz şöyle düşünüyoruz mesela İstiklal Savaşı işte Samsun sonra kongreler derken Ankara başladığında ki örgütlü bir savaş, yani bir zihni yapısı da olan, hani sadece silahlı değil aynı zamanda vizyonu olan da bir mücadele.
Hı hı, hı. Hı hı.
E, bu mücadele içinde e, tıbbın rolünü pek görmezden gelmişiz.
Evet, evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? Sivas Kongresi'nde mandaya karşı çıkan tıbbi öğrencisi Orhan Bora'nın babası, e, e, o zaman sadece tıbbi öğrencisi Doktor e, Necdet'ten e, sonraki üstünde aşı deneyen, ölen, bu aşıları bulmaya çalışan, çünkü yokluk sadece silah meselesi değil.
Hmm. Hmm.
<clears throat> İstanbul hükümeti ve işgalciler Anadolu'ya aşı, Anadolu'ya ilaç <clears throat> sevkiyatını da engellerler. Neredeyse silahtan daha tehlikelidir onlar onun için.
Evet.
Dolayısıyla Sivas'taki bir aşı fabrikası canlandırılmaya çalışılır. Ee, işte o Doktor Necdetler, e, tıbbiye mezunu olmayanlar Ankara'da e, sınıf arkadaşı Yusuf Bey'le birlikte aşı üretiminde çalışırlar. Ve daha doktor olmadan sanki o ünvanları varmış gibi onlara madalyalar verilir. Çünkü aşılar buluyorlardır. Erzurum'da doktorlar ölür.
E, aşı dediniz. Bugün insanlar aşıya çok temkinli yaklaşıyorlar. O oradan bugüne gelen insanlar aşıya açken, yani bir aşı olabilse aslında kurtulabilecekken, bugünkü insanların bu kadar aşıya temkinli bakmaları, komplo teorilerini atıyorum ama korkmaları, aşıya bu kadar temkinli yaklaşmalarını nasıl buluyorsunuz?
Aslında virüs ta, öldürücü, tehlikeli, e, kıyım yapıyor.
Evet.
Ama bir yandan da e, nice hani kapanmacı, milliyetçi liderlere veya halk kesimlerine bir ders veriyor. Diyor ki ben ben küresel bir şeyim diyor.
Hı hı.
Yani ben ha, benim sınırlarım yok.
Sınırlarım yok, milliyetim yok.
Evet, zengin yoksul ayrımı yapabiliyorum.
Ayırmıyorum.
Durum yapabiliyorum diyor. Yani yakalama koşulları, tecrit koşulları, yaşam koşulları, bedenin direnci bakımından bunu yapıyorum ama sizden de onu daha az yapıyorum aslında diyor.
Buna karşılık siz benimle mücadeleyi nasıl milliyetçi olarak düşünebilirsiniz diyor. Sizin yapmanız gereken de ancak küresel bir mücadele olur. Tabiatla, hayvanlarla ve birbirinizle ilişkilerinizi ıslah ederek olabilir diyor. Önce bunları da aşılamanız lazım diyor. Tabii ki demiyor da yani bu <laughs> son son bunu anla, bunu anlamamız mümkün.
Hı hı. Virüsün anlattığı şeyler bu mücadelenin verdiği ders.
Şimdi
Ve de e, bir Türk, bir Türk çifte nasip olması bu kadar böyle yüz yıllık hikayede gelip bugün e, bir göç hikayesine ve bir Türk hikayesine dayanması nasıl bir duygu?
o iki Türk doktora baktığımızda da biri İskenderun'dan yoksul bir ailenin e, oğlu, e, Almanya'da o yoksulluk içinden parlamış.
Hı hı.
Diğeri İstanbul'da doktor e, bir babanın kızı.
Hı.
E, bunlar yani iki Türkiye'li gidiyorlar Almanya'da. Türk Alman şirketi kuruyor. Aşıyı Amerikan şirketiyle birlikte yapıyorlar. Ve işte senin yaşadığın Fransa, bizde bir belki az bir miktar insan ama işte Amerika'ydı, belki Afrika'nın bir bölümüydü.
Hı hı.
İşte bu, bu küresel bir şey, anlatabiliyor muyum? Bunun içindeki her zerrecik küresel. Bunun içinde elbette patent var, bunun içinde o bilgiler, birikimler var ama şunu da diyemeyiz. Yani bugün aşıyı bulan iki kişidir. Ama bu küresel bir şey. Siz tabii bunun üstüne zeka, sermaye ve bilgi birikimi koyuyorsunuz. Kabul ama bütün insanlığın da ortak bir geçmişi ve çabası var bunlarda. Bu da
Bir taraftan da tabii biz işin politik ve günlük e, habercilik yanını izlerken aslında arka alanındaki o sağlıkçıların verdiği o büyük mücadeleye de aslında bir e, şey var burada. E, yüz yıllık emeği derliyorsunuz burada. Bugün insanları kurtarmak adına ölen onlarca, yüzlerce sağlıkçıya çok güzel bir anma da var kitapta.
tabii
E, aslında herkes bu kelimeyi kullanıyor. Niye korona? Bir de sizden dinleyelim.
yani o da bir mucizevi hikaye, o da bir e, irade ve azim hikayesi. E, June, sonra June Almeida olarak tanınan ama ilk soyadı Almeida değil tabii.
Hı.
E, İngiltere'de bir liseli kız, fen okuyor ama mezun olmadan o kadar tutkulu ki laboratuvarlara, mikroskoplara öyle bir işe giriyor ama çok e, zeki olduğu için okul diplomasını da veriyor aslında ona rağmen.
Olamıyor. Hı hı. Hı hı.
Ve orada mikroskopların efendisi haline geliyor. Çünkü hani doktor bile değil henüz ama bakma biçimini değiştiriyor.
Hı.
Yani görme biçimini değiştiriyor. John Berger'ın lafıyla görme biçimini değiştiriyor.
Evet.
Hepimizin baktığı yerden o farklı bir şeyler görmeye başlıyor. Kanadalılar fark ediyor. Onu alıyorlar, Kanada'da şey yapıyorlar. O arada do- tıbbi ünvanını da alıyor. Ee, işte Almeida soyadı da bir Latin ressamla evlendiği için. Sonra tekrar İngiltere'ye dönüyor.
Bir gün İngiltere'de bir okulda işte epidemik bir e, tehlike seziliyor. Yani orada bir virüs başlangıcı var. Almeida'dan rica ediyor araştırmacılar, gelip buna da bakar mısın? Artık emeklilik günleri neredeyse. Bu bin dokuz yüz altmışların başları. Yine o değişik bakma biçimiyle yeni bir virüs görüyor.
Hı.
Ve diyor ki ya bu taç şeklinde, bunun adı korona olsun diyor. Ve işte aradan geçiyor, iki bin on dokuza geliyoruz. Çinliler de koronavirüsü aynı Almeida'nın baktığı açıdan bakarak e, teşhis ediyorlar.
Buluyor.
Bu da bir, bu da küresel bir hikaye.
Çok güzel.
Yani Jun, Jun Almeida adındaki bir insan nasıl İngiliz olabilir, nasıl Kanadalı, nasıl Latin olabilir yaptığı şeyle?
İnanılmaz. Ve o hangi Çinli onu oradan alıp oraya?
Tabii tabii, yani bunların hepsi küresel mesele. Yani bu insanın nasıl, bu kitabın özü o aslında Arzucuğum.
Hı.
Yani e, hep kader mesele kelimesini kullanmak istemiyorum ama bütün insanlık birbirine tarihi, e, kültürel, e, sıhhi ve aynı zamanda virütik bağlarla bağlı.
Şu an gördüğümüz daha somut bir gelişme Trump'a en büyük kaybettiren korona politikası oldu diyor uzmanlar. Ne diyorsun?
Burada iki, iki kuvvet var. E, bir yandan bu tür pandemiler, yani küresel salgınlar, bazen de epidemiler, bir ülkeyi yakıp yıkanlar, <clears throat> otoriter yönetimlere, halkta otoriter eğilimlerin güçlenmesine hem boyun eğme anlamında hem nefretler, etnik, dini nefretler anlamında çok ciddi zemin hazırlıyor. Yani bunu reddedemeyiz.
Hı hı.
Ama bir yandan da e, bunlara maruz kalanların <clears throat> ayaklanması, direnişi yahut tarihin akışını değiştirme çabaları var. İşte Birinci Dünya Savaşı ve salgınla birlikte otoriter eğilimler o kadar güçleniyor ki işte faşizm İtalya'da, ki Mussolini de ucuz kurtulmuş birisi e, İspanyol gribinden. Zaten marazi bir yapısı var yani birçok şeyden ucuz kurtuluyor, hep son anda kurtuluyor. E, aynı şekilde e, bugüne baktığımızda, yani o zaman İspanyol gribine adını veren İspanya, ki İspanya haberini yaptığı için onun adını veriyor.
Evet.
Yoksa İs- Yani yoksa İspanya'da onun adı da Napoli askeri falan yahut başka isimleri var.
Basın özgürlüğü sayesinde belki de, değil mi?
O bir kere otoriter bir yönetime doğru kayıyor. Yani darbeler, arkadan işte bildiğiniz iç savaş, sonra faşizm. Ee, bugün Amerika'da olan da nasıl ırkçılığa yol açmışsa bir salgın ve savaş ve anlaşmalar, Amerika'da olan da ırkçılığın ve salgının şiddetinden belki de Trump sürüklendi. Yani
Ters etki bir anlamda.
Ir-, ırkçılığa karşı olanlar, siyahlar, Latinoların bir bölümü, e, belki işte Asyalı, Asya kökenliler sandığa muhtemelen e, ya postayla ya bizzat giderek daha yoğun katıldılar.
Hı hı.
E, bir de salgının kötü idaresi falan bildiğiniz gibi. Ama öteki tarafta da hani Trump'ın aldığı yetmiş küsür milyon oy da var. O da bize başka bir şeyi gösteriyor.
Evet.
Yani orası da e, demek ki salgın herkesi e, demokrat yapmıyor. Tam tersine bazılarında daha otoriter özlemlere e, sürüklüyor.
Hı hı.
Yani çok heyecanlı bir dönem tabii. Yani hep o karşıt güçler var yani devrim karşı devrim, e, faşizm, işte sosyalizm, e, işte demokrasi, e, otoriterlik, bütün bu çelişkiler bir arada hareket ediyor.
Hı hı. İnsanlık, hayvanlarla, doğayla ilişkisi dediniz. Çok önemli aslında, bir pangola hikayesi değil koronavirüs aslında. Ee, üretim ilişkileri, doğayı kullanma biçimi vesaire. Bütün bunları düşündüğünüzde ne tür bir e, ders çıkarabilir insanlık ve ne tür bir vizyon sunabiliriz e, bu tecrübeler ışığında insanlığa?
Yani tabii e, tek tip bir ders olmayacak. Yani herkes farklı okuyor, farklı yaşıyor.
Hı hı.
Farklı acıları, kayıpları, endişeleri yahut tesellileri var. Müreffeh devletlerin bu kadar çaresiz kalması, sağlık piyasası, sosyal devlet, koruma, e, tedbirler açısından bir sürü ders dolu. Ama en önemlisi şu, yani o kadar önemli ki iki bin on dokuz aralığındaki bir virüs, o yüzden kovid on dokuz adını aldı. iki bin yirmiye ve derken yirmi bire damga vuruyor. Ama iki bin on dokuz Eylül'ünde çıkan uluslararası çok önemli raporlar nasıl hazırlıksız olunduğunu vurguluyor. Yine bir endeks var, yüz elli ülkenin endeksi. Sadece yüzde yirmisinde falan en fazla bir pandemiye hazırlık gözüküyordu ki bu hemen salgından önceki dönemde. Dolayısıyla bir hazırlıksızlık, aymazlık varmış. Bunu bir kere sağlık sistemiyle ilgili, sigorta sistemiyle ilgili, kapsayıcılıkla ilgili ciddi şeyler getirecek. İkincisi, ufak bir şey gibi gözüküyor ama bir anda A B D'nin e, dünya ekolojisiyle ilişkisinde ciddi değişiklikler yapabilir. Trump gibi hiç umursamayan, Paris Antlaşması'nı terk eden bir adam varken Biden direkt ona tayin ettiği bakanlarla, Kızılderililerle, siyahlarla birlikte geliyor.
Anladım.
Gösteri bile olsa, başlangıçta bir seçim şeyi bile olsa Biden'ı unutalım ama o insanlar bir şeyler yapmaya çalışacaklar.
Hı hı. Hı.
Türkiye'de de şu oldu, yani belki nüfusun gençliği hem bulaşma hızını arttırıyor, gençliği ve pervasızlığı diyelim.
Hı. Hı.
Ama hem de e, ölüm oranını, doğruysa rakamlar, ölüm oranını daha düşük tutuyor.
Hı. Evet.
Ama tabii onun nasıl bir hasar bıraktığını bilmiyoruz. E, geç gelmesi yahut geç geldiğini bilmemiz öyle avantajlar oldu ilk dalgada.
Hı. Evet.
Ama yaz kötü geçti ve kötü bir kışa sürüklendi. Şu ara rakamlar biraz düşüyor gibi.
Hı hı.
Çin aşısına sığındı Türkiye.
Hı hı.
Benim öyle özel bir muhalefetim yok yani Çin aşısı, Alman aşısı diye.
Hı.
Çünkü şu anda Çin'de ortalama ömür Amerika'yı geçmiş durumda.
Durumda. Evet. Bir yıl <unintelligible> Evet.
Ortalama ömür beklentisi, evet, yani Çin daha iyi korudu kendini.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla hani ön yargılarımızla hareket etmeyeceğimiz, işte çok objektif bakacağımız bir dönem ama aşı konusunda hiçbir şey söyleyemem tabii, çok yanlış.
Evet.
Yani benim zerre uzmanlığım yok o konuda. Ee, ya sıram geldiğinde de olacağım.
Anlaştık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçek bir gazetecilik ger- çalışması. Senin Adın Corona Olsun. Gerçekten çok değerli bir çalışma. Ellerinize, yüreğinize ve kimliğinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Bize, ııı, vakit ayırdığınız için de teşekkür ediyorum.
Ben de ben de herkese sağlık ve umut diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun.